Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevimli oyuncu güzeller güzel Özge ve çok sevdiği aşkı Gökberk Demirci'den yeni fotolar geldi. Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftinin yeni fotolarını sizler için bir arada toplayıp video halinde sizlere paylaşıyorum. Beğenirsiniz, emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.